Değerli N C M yatırımcıları, yeni bir hafta başlangıcında daha Kurumsal İlişkiler Müdürümüz Ahmet Uluhan'la beraber haftalık yurt içi bültenimizi konuştuğumuz N C M Araştırma Masası'na hoş geldiniz. Ahmet Bey merhabalar, sizi galiba yurt dışında yakaladık.
Merhabalar, e, Bahriye, teşekkür ediyorum. Evet, şu anda Dubai'de Forex Expo fuarındayız. Kurumsal olarak davet edildik. Biz de bu hafta burada olacağız. Son derece hareketli, kalabalık bir fuar. Onu söyleyebilirim. Türkiye'ye yönelik özellikle yatırımcılarla birebir de görüşmelerimiz oluyor. Türkiye'ye yönelik tabii bir ilgi var. Bunu fark ediyoruz. Ama bir taraftan da e, birçok soru işareti de var. Birçok soru da var. Görüyoruz e, hem küresel taraf hem yurt içi piyasalar açısından genel seyir, beklentiler bu tarafta e, ne şekilde seyrediyor? Bunu yakalamaya çalışıyoruz. Şimdilik fena gitmiyor. Buradan da katkı sağlamaya çalışacağım tabii yayına. İnşallah iyi bir yayın olur diyelim tekrardan.
Teşekkür ederiz. İnşallah iyi bir yayın olur. Geçtiğimiz hafta Cuma günü gelen tepki alımlarının devamını bu hafta da bekler misiniz?
Evet, yani geçtiğimiz hafta esasen hafta başına itibaren dört gün e, süresiyle bir düşüş meydana gelmişti. Tabii bu özellikle dokuz binli seviyelerde geçen haftaki yayında da dile getirmiştik. Yani orada elli altı günlük ağırlıklı ortalama desteğimiz vardı. Tabii bu seviyenin aşağı yönde baskılandığını gördük. Ancak bir şekilde piyasanın da bu seviyelerde e, tutunması önemliydi. Şunu söyleyebilirim. Tabii hem jeopolitik risklerin bir miktar daha ön plana çıkması hem de özellikle e, gelen enflasyon verilerinde enflasyonist e, baskının inatçı bir şekilde devam ediyor olması, gelen veride bunu görüyor olmamız risk iştahı tarafında yurt içinde ister istemez bozulmaya neden oluyor. Burada hisse senedi tarafındaki toparlanmaların daha cılız kalmasını ve baskılanmaların daha sert olmasını sebebiyet veriyor. E, bir defa bu tabii ki haliyle hisse senedi tarafında moralleri bozuyor diyebiliriz. E, buradaki bu e, baskılanma etkisi dokuz binlerde bir miktar tutunmuştu zaten. Cuma günü biraz da yurt dışında tarım dışı istihdam verisinin güçlü gelmesi, özellikle resesyon riskinin neredeyse tamamen ortadan kalktığını göstermesi ve Fed'in faiz e, politikalarına yönelik daha pozitif beklentilerin ön plana çıkması haliyle ben yurt içinde de fiyatlamaları pozitif etkilediğini düşünüyorum. Özellikle Fed'in faiz indirimine dair zaten beklentiler güçlenmişti. Yani yurt dışı bir şekilde pozitif fiyatlamaya döndü. Ben bunun yurt içi tarafta da etkilerinin olduğunu gö- e, düşünüyorum ve bankacılık e, tarafında yüzde dörde varan aşağı yukarı bir toparlanma söz konusu oldu. Tabii bu hareket genele yayılıyor mu Bahriye? Tam emin değilim. E, çünkü ister istemez halen e, hacim anlamında özellikle toparlanmalarda o istediğimiz yüksek hacmi yakalayabiliyor değiliz. Ve bir şekilde evet piyasa dokuz binlerde tutundu ama bunun devamını bu hafta getirecek mi? Bunu göreceğiz. Bugünkü ilk etaptaki fiyatlamalara baktığımızda da yine bankacılık, holding tarafında pozitif fiyatlamaların olduğunu görüyoruz. Tabii haftanın devamında yine yurt dışında özellikle enflasyon verileri var. Yurt dışı bağlantılı olarak içeriye belki yansımalar olacaktır. Yani piyasalar dokuz bin üzerinde tutunarak aslında genel olarak o baskılanmada bir başarı elde ettiler diyebilirim. Tepkilerin daha güçlü olmasını ancak gelişmelere paralel bekleyebiliriz. Bunların başında kısa vadede özellikle Orta Doğu'daki bu artmakta olan gerilimin bir şekilde hafiflemesi özellikle iç piyasaya tekrar e, yukarı yön destekleyebilir. Ve tabii en önemli konumuz her programda seninle paylaştığımız gibi enflasyon tarafında kalıcı bir düşüş görülüp özellikle faizlerin düşürüleceğine yönelik bir intiba oluşacak olursa bunun da zaten piyasada daha ciddi anlamda pozitif reaksiyonlara neden olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik dokuz binde tutunmayı biraz daha belki bizim açımızdan pozitif bir etki olarak görebiliriz.
Peki yurt içi tarafında bir faiz indirimi bekliyor musunuz yakın zamanda?
Yani yurt içi tarafında e, tabii şimdi şöyle bir şey var. Enflasyon burada en etkin, en belirleyici unsur. Son gelen veride de aslına bakarsan evet yüzde ellinin altına doğru bir sarkma var ama bunun aylık bazdaki genel olarak rakamlara baktığımızda beklenti üzeri gerçekleştiğini gördük enflasyonun. İşte bugün için işte eğitim giderleri bunda etkili. Kira tarafındaki artışların önümüzdeki günlerde etkili olabileceği düşünüyor. Yani bir ivmelenme, bir düşüş var ama bu istenilen ölçüde bir ivmelenme göstermiyor. İster istemez Eylül verisinden ben tam olarak piyasanın beklediğini bulduğunu düşünmüyorum. Ama sonuç itibariyle de bir düşüş eğiliminin devam ettiğini de görmüş oluyoruz. Burada artık Ekim verisi oldukça kritik. Yani Ekim ayında biz enflasyon tarafında daha ciddi anlamda bir aşağı yönlü ivmelenmenin devamını görecek olursak ha böyle bir durumda zaten faiz indirim beklentisi ön plana çıkacaktır. Bu da bir şekilde hisse senedi tarafında daha pozitif etkileyecektir diyebilirim. Ben şöyle söyleyeyim, benim normalde Aralık ayında ilk adımı, yani faiz indiriminde merkezin ilk adımı atabileceği beklentim vardı. Fakat bu şu andaki gidişatta tam olarak örtüştü diyemem. Halen Aralık masada, cepte görmesem de Aralık ihtimali masada. Bunun yanında veri akışının bunun destekli olması lazım. Aksi takdirde biz faiz indirimleri ancak iki bin yirmi beş için konuşabiliriz Bahriye.
Son olarak her hafta bir haftalık öneri listesi hazırlıyoruz. Ben öncelikle geçtiğimiz haftanın performansını kısa bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de bu hafta listemize Garanti, Koç Holding, Çimsa, Selçuk Ecza Deposu ve Ahlatçı Doğalgaz'ı ekledik. Bir de bunları kısaca değerlendirmişsiniz.
Evet Bahriye, yani her hafta bu öneri listemizin performansını çok yakından takip ediyoruz. Yatırımcılarımız da takip ediyor tabii ki. Genel olarak buradaki şunu söyleyebilirim. Özellikle piyasanın yavaşladığı ya da düşüş eğiliminde olduğu zamanlar daha defansif olarak biz bu hisse önerilerimizi ön plana çıkartıyoruz. Geçtiğimiz haftaya baktığımız zaman da endeks bazında yüzde altı nokta seksen gibi haftalık periyotta bir kayıp söz konusuyken bizim burada yüzde sıfır nokta doksan altı gibi çok kısıtlı bir kayıpla haftayı tamamladığımızı gördük. Tabii gönül isterdi artıda kapatalım ama her hafta bu olmayabiliyor. Ee, yine de beş öneriden bir tanesi hedefe ulaşmış. Bence bu önemli bir başarı. yüzde yirmilik bir araştırma tarafının artı hanesine yazılacak bir başarıdır. Diğer hedeflemelerde de zaten stop seviyelerini vererek biz bu önerileri yapıyoruz. Oralarda stop çalışmış görünüyor. E tabii piyasa konjektürü içerisinde haftalık anlamda e, bu performansı normal karşılıyorum ben. Bu haftaya geçince de özellikle sen zaten belirttin. Burada ben Garanti ve Koç Holding'i oldukça önemsedim sizin önerileriniz arasında. Çünkü E, bankacılık ve holding biraz daha piyasayı yukarı taşıyacaktır. Burada özellikle iyi bir performans elde edecek olursak bu iki endeksin performansının çok belirleyici olacağını düşünüyorum. Yine Selçuk e, Ecza, Ahlatçı Gaz ve e, Çimsa'da senin de belirttiğin gibi önerilerimiz arasında takip edip göreceğiz. Umarım herkes için, tüm yatırımcılarımız için şöyle dokuz binlerden döndüğümüz ve e, iyi bir şekilde artık tekrar endeksi, hisse senetleri yukarı doğru taşıdığımız bir performansla karşılaşırız ya da onun bir başlangıcı olan bir hafta olur diye diliyorum. Ama en baştan beri konuştuğumuz gibi genel gidişat, e, veri akışları ve jeopolitik gelişmeler e, tamamen aslına bakarsan piyasaları domine eden temel unsurlar, e, konjektüre etki eden temel unsurlar bunlar. Bu taraftan gelecek her etkinin piyasa tarafına ister istemez yansıması olacaktır. Öneri listemizin de ben bu hafta iyi bir performans e, göstereceğini umuyorum ve herkese bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Konjektürü etki eden temel gelişmeleri bizler de takip ediyor olacağız. Şimdiden herkese bol kazançlı iyi haftalar dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.